Muğla'nın Marmaris ilçesi Kemeraltı mahallesinde bir fast food zincirinin lojmanı olarak kullanılan binada otuz üç yaşındaki E T ölü bulundu. Olay Marmaris ilçesi Kemeraltı mahallesinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre bir fast food zincirinin lojmanı olarak kullanılan binada kalan otuz üç yaşındaki E T'den arkadaşları haber alamadı. E T'ye ulaşmak için seslenen arkadaşları cevap alamayınca odaya girdi. Odada yalnız olduğu öğrenilen E T'yi arkadaşları hareketsiz halde görünce durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine bölgeye polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Kısa sürede bölgeye gelen sağlık ekiplerince yapılan kontrollerde otuz üç yaşındaki E T'nin olay yerinde yaşamını yitirdiği belirlendi. Olay yerine gelen Marmaris İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı olay yeri inceleme ekipleriyle nöbetçi savcının gerekli incelemeleri yapmasının ardından kesin ölüm nedeninin belirlenmesi için cenazesi Adli Tıp Kurumu'na gönderildi. Olayla ilgili soruşturma devam ediyor.
Evet abi, şuradan buradan gel.